Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Kurtuluş Savaşı konumuzun devamını anlatacağım. En son sizinle Batı cephesinde kalmıştık. Güney cephesini ve Doğu cephesini anlatmıştık. Batı cephesinin başlıkları ile ilgili konuşmuştuk. Şimdi isterseniz önemli bir konudur, detaylarına girelim. Batı cephesi Yunanlarla savaştığımız bir cephe. İngiliz destekli Yunanlarla savaştığımız bir cephe. Bu cephede yaptığımız savaşlar daha önceden de bahsetmiştik. Birinci İnönü Muharebesi, İkinci İnönü Muharebesi, Eskişehir-Kütahya Savaşı, Sakarya Savaşı, Büyük Taarruz. Ve bu dersimizde sizlerle beraber Kurtuluş Savaşı'nı bitireceğiz. Mudanya Ateşkes Anlaşması ve Lozan Anlaşması'ndan da bahsedeceğiz. İsterseniz Birinci İnönü Savaşı ile başlayalım. İlk önce acaba bahsettiğimiz savaşın geçtiği yer neresidir? Orası ile ilgili bilgi verelim. Arkadaşlar savaş Eskişehir'in İnönü ilçesinde meydana gelmiştir. Yunanlılar acaba amaçları neydi? Ona geçmeden önce Yunan ordusu ve Türk ordusunun mühimmatlarının karşılaştırmasını vermiş bu sayfamızda. Gördüğünüz gibi her açıdan çok büyük farklar var. Yunan ordusu çok daha teçhizatlı, çok daha donanımlı olduğunu görüyoruz burada. Yunanların amacı neydi? Aslında biz Osmanlı Devleti'nin son döneminden itibaren Yunanlıların, Rumların amaçlarından sık sık bahsettik. Burada bir kere daha söyleyeceğiz. Megola ideali, büyük ideallerini gerçekleştirmek istiyorlar. Aynı zamanda bunu neye dayandırıyorlar? Paris Barış Konferansı sırasında İzmir ve çevresinin İtalyanlardan alınıp Yunanlara dayandırılmasına, verilmesine dayandırıyorlar. Ve Kuvayi Milliye Birlikleri ilk başta biz biliyoruz. Batı cephesinde arkadaşlar ilk başta Kuvayi Milliye Birlikleri mücadele etmişti. Düzensiz olan Kuvayi Milliye Birlikleri Yunanlara karşı başarılı, tam başarılı olamayınca, kesin sonuç alamayınca düzenli birliklere geçilmişti. Yine bu cephede 1. İnönü Muharebesi'nde altını çizmemiz gereken bir konu daha var. Tam bu dönemde daha önceden Kuvayi Milliyeci olan Çerkez Ethem'in isyan ettiğini görüyoruz. İşte Yunanlılar Çerkez Ethem isyanından da faydalanmak istiyorlar. Evet, fakat bu yapılan savaşta Türk ordusu çok büyük bir zafer kazanıyor. Sonuçlarına baktığımız zaman özellikle şunu söylemek istiyorum. Batı cephesi içerisinde 1. İnönü Muharebesi'nin ve Sakarya Savaşı'nın sonuçları özellikle çok önemlidir. 1. İnönü Muharebesi'nin sonuçlarına geldiğimiz zaman bir kodlama da vereceğim ben aynı zamanda. Arkadaşlar tabii ki ilk başarısı kazanılmış oldu. Düzenli ordunun ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin. Dolayısıyla meclise ve düzenli orduya olan güven arttı. Aynı zamanda İsmet Bey generalliğe yükseldi. Kodlamasını da vereceğim, söylemiştim. Biz bunları talim diye kodluyoruz ya da milat diye kodluyoruz. 1. İnönü Muharebesi'nin önemli sonuçlarını. Neler olmuş bir söyleyeyim. Şimdi bunların detaylarına gireceğiz.
Teşkilat-ı Esasiye, yani Yeni Türk Devleti'nin ilk anayasası yapılıyor. Afganistan'la dostluk anlaşması yapıyor. L. Londra Konferansı düzenleniyor. İ harfiyle kodladığımız İstiklal Marşı'dır. M de Moskova Anlaşması'dır. Dolayısıyla kodlaması bu şekildedir ve önemlidir Birinci İnönü Muharebesi'nin sonuçları. Evet, biz başlayalım ilk olarak Teşkilat-ı Esasiye'den. Teşkilat-ı Esasiye 1921 Anayasası'dır. Şimdi bundan bahsedince bir öncesinden de bahsetmemiz lazım. Acaba Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası hangisiydi? Hatırlıyorsak 1876 Meşrutiyet'in ilanıyla beraber Kanuni Esasi yürürlüğe girmişti. Şimdi 1921'de yeni bir anayasa, yeni Türk Devleti'nin ilk anayasası. Fakat bu anayasa 24 maddeden oluşuyor. Yani bir devletin yönetilebilmesi için yeterli sayıda maddesi yok. İçeriği az. O nedenle çerçeve bir anayasadır. Ve özellikle söylemek istiyorum arkadaşlar. Kanuni Esasi, Teşkilat-ı Esasiye yürürlüğe girdi diye kalkmamıştır. Yani birbiriyle çelişmeyen yönleriyle Kanuni Esasi hala yürürlükte kalmıştır. Çerçeve bir anayasadır. Egemenlik millete verilmiştir. Kurucu meclis özelliği taşıyan meclis tarafından ilan edilmiştir. Ve arkadaşlar burada şunu belirtmek istiyorum özellikle. 1921'deki bu anayasa 1924'e kadar yürürlükte kalmıştır. Yani tarihimizde en kısa süre yürürlükte kalmış anayasadır diyebiliriz. Aynı zamanda laik bir anayasa değildir. Hala şer'i hükümlere yer vermiştir. Ve bu anayasa ile ilgili şunu da özellikle belirtmek istiyorum. Bu anayasa içerisinde, yani 1921 Teşkilat-ı Esasiye Anayasası içerisinde yapılmış olan en önemli değişiklik 1923 tarihindeki Cumhuriyet'in ilanı olacak. Onu da ayrıyeten söylemiş olalım. Bu dönemde Kurtuluş Savaşı sırasında bir anayasaya gereksinim duyulmuştur. O yüzden yapılmıştır. Savaş ortamındadır. O yüzden olağanüstü bir anayasadır diyebiliriz. Olağanüstü bir meclis gibi güçler birliği ilkesine göre düzenlenmiştir diyebiliriz. Şimdi ikinci önemli sonucuna geleceğiz. Birinci İnönü Muharebesi'nin Teşkilat-ı Esasiye'den sonra Londra Konferansı. Arkadaşlar Türk ordusunun büyük bir zafer kazanmasından sonra Londra'da bir konferans toplanıyor. Burada aslında amaç Yunanlara zaman kazandırmak. Yani Yunanların amacı o. Kendilerine zaman kazandırmak, toparlanmaları için fırsat oluşturmaktır. Buna Londra Konferansı'nı İtilaf Devletleri düzenliyorlar. Aslında ne yapmaya çalışıyorlar? Serv Anlaşması'nda bunu birçok kez yapacaklar. Serv Anlaşması'nda ufak tefek değişiklikler yaptırarak tekrar kabul ettirmek. Amaçları budur. Fakat burada ne çok soruluyor? Burada amaçları ne? Bu konferansa ilginç olan budur zaten. Bunu daha sonra bir yerde daha yapacaklar arkadaşlar. Hem İstanbul Hükümeti temsilcisi Tevfik Paşa'yı hem Türkiye Büyük Millet Meclisi temsilcisi Bekir Sami Bey, yani hem Türkiye Büyük Millet Meclisi davet ediliyor hem İstanbul Hükümeti davet ediliyor. Acaba bunu neden yapıyor İtilaf Devletleri? Neden iki tarafın da temsilcileri davet ediliyor? Konferans sırasında aralarındaki fikir ayrılığından faydalanıp, o karışıklıktan faydalanıp Serv Antlaşması'nı ufak tefek değişikliklerle tekrar kabul ettirmeyi düşünüyorlar. Acaba bekledikleri gibi olmuş mu? Arkadaşlar konferans bekledikleri gibi ilerlemeyecek. Çünkü konferansın başında Tevfik Paşa sözü aldığında söz milletin gerçek temsilcisinindir, Türk milletinin gerçek temsilcisinindir diyerek sözü Bekir Sami Bey'e vermiştir. Dolayısıyla İtilaf Devletleri'nin beklediği gibi gerçekleşmemiştir. Nitekim daha Londra Konferansı sonuçlanmadan, tam daha bitmeden Yunanlar tekrar saldırıya geçip 2. İnönü Savaşı'nı başlatmışlardır. Şimdi biz neyi bileceğiz? Yani biz o konferanstan Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti adına söylüyorum, bir sonuç çıkmayacağını bilerek, bile bile acaba neden katıldık? Neden katıldık? Dünya kamuoyuna barıştan yana olduğumuzu gösterebilmek adına. Yani sonuçta barış için toplanan bir konferanstan bahsediyoruz. Böyle bir konferansa katılmamızın sebebi barıştan yana olduğumuzu göstermekti. Başka bir amaç neydi? Misak-ı milli kararlarını dile getirmekti ve aynı zamanda bununla beraber ne oldu? Türkiye Büyük Millet Meclisi davet edilerek oraya resmen gücü tanınmış oldu. Önemlidir Londra Konferansı. Gelelim 1. İnönü Muharebesi'nin 3. önemli sonucuna. Arkadaşlar Afganistan'la dostluk anlaşması yapılmıştır. Bununla ilgili neyi bilmemiz lazım? Arkadaşlar Afganistan yeni meclisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne tanıyan ilk Müslüman devlet olacak. Hani bunları özellikle söyleyeceğim ara ara. Hani bu ilk tanıyan devletleri bilelim. İlk tanıyan devlet Ermenistan'dır. İlk tanıyan Müslüman devlet Afganistan'dır. Bakın bugün anlatacağımız konular içerisinde söyleyeceğiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk itilaf devleti de arkadaşlar Fransa olacak. Evet, şimdi önemlidir bu da. Türk milletine vermiş olduğu mücadeleden dolayı Afganistan çok büyük bir sevgi ve saygı duymuştur. Aralarında bir dostluk anlaşması imzalanmıştır. Yine çok önemli sonuçlardan bir tanesidir Birinci İnönü Muharebesi'nin İstiklal Marşı. Arkadaşlar Kurtuluş Savaşı devam ederken halkın milli duygularının artırılması, moral ve motivasyonunun yükseltilmesi adına bir marş ihtiyaç duyulur. Bunun için Milli Eğitim Bakanlığı tarafından bir yarışma düzenlenir. Ve bu yarışmaya 724 tane şiir katılır, katılımcı olur. Fakat bu katılanlar arasında Mehmet Akif Ersoy yoktur. Hani ben beni dinleyen birçok öğrencimin hani bunu bildiğini biliyorum. Ama ben burada tekrar etmek istiyorum. Mehmet Akif'in hakkını vermek istiyorum. En azından onun için bir kere daha anlatmak istiyorum. Mehmet Akif Ersoy'un Bu yarışmaya katılmamasının en önemli sebebi bir ödülünün olmasıdır. Hamdullah Suphi'nin özellikle ricası üzerine Mehmet Akif Ersoy bu yarışmaya katılır, İstiklal Marşı'nı yazar ve kazandıktan sonra elde ettiği ödülü de hepimiz bildiğinizi düşünüyorum hepinizin. Darül Acize'ye ve elde ettiği ödülü Darül Mesai'ye bağışlar. Arkadaşlar burada bir kere daha Mehmet Akif Ersoy'un hakkını vermek adına anlatmamız gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Yine bir İstiklal Marşı 1. İnönü Muharebesi'nin önemli sonuçlarındandı. Gelelim Moskova Anlaşması'na. Önemlidir Moskova Anlaşması. Arkadaşlar kimle imzalandı? Rusya ile imzalandı. Biz bu Rusya'yı hatırlayalım bakalım. Rusya 1. Dünya Savaşı sırasında İtilaf blokunda bulunmasına rağmen savaş sırasında ihtilalle beraber arkadaşlar savaştan çekilmişti Rusya. Savaştan çekilmesiyle beraber rejim değişikliğine gitmişti. Rejim değişikliğiyle beraber Avrupalı ülkelerle düşman durumuna gelmişti. Şimdi bizimle ne oldu? Artık ortak bir noktası var. Düşmanımın düşmanı dostumdur. Yani artık düşmanlarımız Rusya'yla ortak. Bunun üzerine aramızda bir anlaşma imzalanacak. Moskova Anlaşması. Ben şunu özellikle belirtmek istiyorum. Rusya ile yaptığımız anlaşmalarda acaba şart ne? Yani anlaşma yapılıyor, birbirine ekonomik yardımlar yapılıyor, dostluk anlaşmaları yapılıyor, sınırlar çiziliyor. Ama arada bir şart var. Arkadaşlar iki tarafta birbirine rejimlerini ihraç etmeyecekti. Yani yönetim şekillerini birbirlerine ihraç etmeyecekler. Şart buydu. Şimdi acaba Rusya neden özellikle orada bir Türk devleti varlığını istiyor? Özellikle destekliyor ve varlığını koruması konusunda destek veriyor. Neden? Çünkü Rusya şunun farkında. Eğer o topraklar, Anadolu toprakları İtilaf devletlerinin eline geçerse sıra Rusya'ya gelecek arkadaşlar. Rusya bunun farkında. O nedenle oradaki Türk devletinin varlığını koruması için destek veriyor. Gördüğümüz gibi ekonomik destek verdiğinde diplomatik ilişkileri başlattığını söyleyeceğiz. Şimdi Moskova Anlaşması ile ilgili bilmemiz gereken en önemli husus nedir? Arkadaşlar Moskova Anlaşması bizim doğu sınırımızı çizen 3 anlaşmadan biridir. 3 anlaşmayı tekrar edelim isterseniz. İlki Gümrü'ydü, Ermenilerle imzalanmıştı. İkincisi Moskova Anlaşması olacak. Burada Rusya hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyacak hem de altını çize çize söylüyorum arkadaşlar. Moskova Anlaşması ile beraber Batum Gürcistan'a verilecek. Yani Batum Gürcistan'a verilmesi neden bu kadar önemli? Neden bu kadar önemli? Çünkü arkadaşlar Batum Misak-ı Milli sınırları içerisinde bulunan bir bölgedir. Dolayısıyla Misak-ı Milli'den ilk taviz bu şekilde verilmiş oldu Moskova Anlaşması'yla doğu sınırımızı çizen ikinci anlaşmadır arkadaşlar. Bugün üçüncüsünden de bahsedeceğiz.
Üçüncü anlaşma da Kars Anlaşması olacak. Evet, biraz önce de söylemiştim. Londra Konferansı daha bitmeden Yunanlılar tekrar saldırıya geçtiler. Bu savaşın, İkinci İnönü Muharebesi'nin en önemli soru değeri taşıyan kısmı nedir acaba? Arkadaşlar Mustafa Kemal burada İsmet İnönü'nün başarısından dolayı bir telgraf çekerek İsmet İnönü'ye tarihe geçecek çok önemli bir söz söylüyor. Ben daha önceki derslerimde de size söyledim. Mustafa Kemal'in hangi savaşta hangi sözleri sarf ettiğini, söylediğini bilin arkadaşlar. Burada bugün yine birkaç sözünden daha bahsedeceğiz. Ne diyor Mustafa Kemal İsmet İnönü'ye çektiği telgrafta? Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus, kötü giden talihini de yendiniz. Neden? Yani Türk milletinin şöyle yakın tarihine, yani bu dönem için söylüyorum, bir işte son 100 senesine baktığımız zaman çok da iyi giden bir kaderi yoktu gerçekten. Üst üste alınmış çok fazla yenilgi vardı. Dolayısıyla o kötü giden kaderi bu şekilde yıktığını söylüyor İsmet İnönü'ye Mustafa Kemal telgrafında. Şimdi burada belirtmemiş ama ben özellikle şunu söylemek istiyorum. Batı cephesinde alınan üst üste bu iki başarıdan sonra, düzenli ordunun aldığı bu başarılardan sonra İtalya arkadaşlar bulunduğu bölgelerden yavaş yavaş çekilme kararı alıyor. Ve hatırlayalım mı? Size Serv Anlaşması ile beraber işgal ettikleri bölgeleri söylemiştik, göstermiştik yani. Özellikle Akdeniz çevresinde. Yine aynı şekilde hatırlıyorsak Fransa arkadaşlar Güneydoğu Anadolu bölgesinde ve Zonguldak'ta işgallerini başlatmıştı. Yine aynı şekilde Fransa'da Zonguldak bölgesinden çekilmeye başlıyor ve anlaşma teklif ediyor. Yine İngiltere bu iki üst üste başarıdan sonra Malta'ya sürgüne gönderdiği 40 milletvekili vardı, bir hatırlayalım. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'ni basmışlardı. Orada olan milletvekillerini sürgüne göndermişlerdi. İşte o 40 tane sürgündeki milletvekili serbest bırakıyorlar. Yani şimdi artık neye başladılar? Yavaş yavaş Türk milletine bu savaşı kazanacağına olan onların da inancı artmış oldu. Bunun üzerine barış yolları aramaya başladılar. Tam her şey yolunda giderken Batı cephesindeki ilk, tek ve son yenilgimizi alıyoruz. Arkadaşlar Eskişehir Kütahya ya da Kütahya Eskişehir Savaşı önemlidir bu savaşta. Sonuçları itibariyle önemlidir. Sonuçlarını burada vermiş ama isterseniz detayları kısmında bir anlatalım bakalım. Şimdi burada amaç ne? Yunanlar neyi hedefliyorlar? Arkadaşlar Yunanlar Eskişehir, Afyon, Kütahya hattını geçerek, bu bölgeyi ele geçirerek Ankara'ya gelmeyi, Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çalışmalarını artık bitirmeyi hedefliyorlar.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kaldırmayı hedefliyorlar. Buna o kadar çok inanmışlar ki, kendilerine o kadar çok güvenmişler ki Yunan kralı arkadaşlar Megola İda'yı, yani hedeflerini anlatmak için gazetecilere Ankara'da randevu veriyor. Yani ne diyor? Biz Ankara'yı alacağız, sizinle orada görüşelim. Kendilerine çok fazla inanmışlar, gerçekten çok fazla güvenmişler Megola İda'yı gerçekleştireceklerine ve bu savaşta aldığımız yenilgi üzerine Mustafa Kemal gerçekten çok kritik bir emir veriyor. Askerlerin daha fazla zayiat vermemesi adına, ordunun toparlanması adına orduyu Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekiyor. Şimdi bu Mustafa Kemal için gerçekten çok önemli bir karar. Mustafa Kemal'e tabii muhalif olanlar da var, destekleyenler de var arkadaşlar. Bir hatırlayalım. Biraz önce söylemiştim. İtalyanlar geri çekilme kararı almıştı. Ne yaptılar? Bizim Eskişehir Kütahya Savaşı'nda aldığımız yenilgi üzerine İtalyan ordusunu geri çekmekten vazgeçiyor. Yine aynı şekilde Fransa ikili görüşmeler yapacaktı. İkili görüşme kararlarını erteliyor arkadaşlar. İlk kez halkın orduya olan inancı, zafere olan inancı sarsılıyor. Yine aynı şekilde muhalif olan isimlerden başkentin Ankara'dan Kayseri'ye taşınması teklifi geliyor. Ve böyle bir ortamda, bu kadar zor bir ortamda Mustafa Kemal bütün sorumluluğu üzerine almak istiyor ve 3 aylığına başkomutanlık yetkisiyle beraber yasama, yürütme yetkilerini üzerine alıyor. Çok hassas, gerçekten bu dönemde çok zor bir görevdir. Şimdi Mustafa Kemal'e muhalefet olanlar da bunu destekliyor. Mustafa Kemal'in başarılı olacağına inananlar da bunu destekliyor. Muhalefet olanlar neden destekliyor? İşte yenilgiye neden olan kişi ordunun başına geçsin ve bunu düzeltsin ya da işte yapsın. Yine aynı şekilde muhalefet olanlar Mustafa Kemal'i bir şekilde meclisten uzaklaştırmak istiyorlar. Mustafa Kemal'e destek verenler ise Mustafa Kemal'in bunu başaracağına ve bu durumdan kurtarabileceğine inandıkları için Mustafa Kemal'i başkomutanlık konusunda destekliyorlar arkadaşlar. Mustafa Kemal başkomutanlık yetkisiyle beraber tek başına hareket etme imkanı elde ediyor. Ve aynı zamanda çok önemli bir şey daha elde ediyor. Mustafa Kemal, bir hatırlayalım arkadaşlar. Amasya Kongresi sonrası, Erzurum Kongresi öncesi çok sevdiği askerlik görevinden ayrılmak zorunda kalmış, istifa etmişti. İşte burada başkomutanlık yetkisiyle beraber Mustafa Kemal o çok sevdiği mesleğine, askerlik mesleğine burada tekrar geri dönmüş oluyor. O zaman lütfen bilelim, Erzurum Kongresi öncesinde ayrıldığı askerlik görevine burada Eskişehir-Kütahya Savaşı'ndan sonra başkomutanlık yetkisiyle geri dönmüş oldu Mustafa Kemal. Mustafa Kemal arkadaşlar başkomutanlık yetkisini aldıktan sonra Yasama yetkisini kullandı ve tekalifi milliye. Nedir açılım acaba? Hani bu tip kelimeleri hani size yabancı gelen kelimeleri kullanmayı çok seviyorlar arkadaşlar. İşte takriri sükun, tekalifi milliye, kuvvayi milliye, işte tekalifi milliye. Bu tip şeyleri lütfen özellikle bilin. Tekalifi milliye, milli yükümlülükler anlamına gelir. Nedir milli yükümlülükler acaba? Topyekün seferberliktir aslında. Yani halkla ordunun bütünleşmesidir aslında. Ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için halktan bazı taleplerde bulunuyor. Yani milli yükümlülüklerini yerine getirmeleri isteniyor. Nedir işte bu? Elinizde ne varsa, yiyeceğinizin %40'ı, bu giyecek olabilir, bir çorap olabilir. Sahipsiz olan mallar tamamen devletin mülkiyetine geçiriliyor. Onun haricinde elinizde taşıma, binek hayvanlarınız varsa, aracınız varsa belirli bir kilometre devlete hizmet edeceksiniz. Hiçbir şeyiniz yok. Siz bir ustasınız, işte bu demirci olabilir, nalbant olabilirsiniz. Belli zaman dilimlerinde devlet için çalışacaksınız. Ama şunu söylüyor zaten devlet. Bu her yere arkadaşlar birazcık yani herkesin de o güzel gönlüne bırakılmamış yani. Bütün ilçelere tekalifi milli komisyonları kurulmuş. Halkın verdiği her şey kayıt altına alınmış. Savaştan sonra bunlar geri iade edilmek üzere. Savaş bittikten sonra hiç kimse de gidip ya ben devlete şunu vermiştim, istiyorum dememiş. Hani hiç mi sorun çıkmamış? İlla ki çıkan olmuştur. Arkadaşlar sorunları içinde biz daha önceden bahsetmiştik hatırlıyorsanız. 1. TBMM döneminde yapılanlar içerisinde herhangi aksaklıklar içinde Hıyanet-i Vataniye Kanunu devreye giriyor ve Hıyanet-i Vataniye Kanunu'ndan nerede yargılanıyorlar? İstiklal mahkemelerinde yargılanmışlardır bu dönemde kurallara uymayanlar. Evet. Kütahya Eskişehir Savaşı'nın önemli sonuçlarından bir tanesidir. Arkadaşlar Eğitim Kongresi ya da Maarif Kongresi diye geçer. Yine Mustafa Kemal'in çok eleştirilmesine neden olan gelişmelerden bir tanesidir Maarif Kongresi. Neden? Çünkü gerçekten çok şiddetli bir mücadelenin içerisindesiniz ve yenilgi almışsınız. Tam bu dönemde, yani mücadelenin en kritik döneminde diyelim, Mustafa Kemal Ankara'da Eğitim Kongresi düzenliyor. 180 tane katılımcısıyla beraber. Tabii ki bununla ilgili eleştiriler alıyor. Yani savaşın böyle bir döneminde böyle bir kongreye gerek var mıydı acaba diye. Arkadaşlar bununla ilgili size soru gelebilir. Daha önce de geldi böyle bir soru. Çok hani düz mantıkla yapılacak çok kolay bir yorum var. Ne diyeceğiz biz bununla ilgili yorumunu yapacak olursak? 1. Mustafa Kemal'in eğitime verdiği önemi gösteriyor. Böyle bir dönemde bile ilerleyen dönemde eğitimle ilgili yapacağı planları, projeleri anlatmıştır. Kararlar almıştır daha doğrusu. Ama daha da önemlisi, hani birazcık daha detay bir yoruma gelecek olursak bu kongreyle ilgili Mustafa Kemal'in bu savaşı kazanacağına olan inancını gösteriyor arkadaşlar. Yani sonuç itibariyle ileriye dönük eğitimle ilgili plan ve projeler yapıyorsanız demek ki savaşı kazanacağına olan inancı vardır Mustafa Kemal'in. Daha da önemli olan yorum bence bu kongreyle ilgili olan budur diye düşünüyorum. Bir diğer savaş. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Tekalifi Milli Emirleri yayınlandı. Neydi Tekalifi Milli Emirleri? Ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için milli bir seferberlikti aslında. Fakat maalesef daha halktan bu işte istenen şeyler toplanamadan, yani toparlanamadan arada işte tarihleri isterseniz siz bakarsınız daha sonra 15-20 gün var arkadaşlar. Yani Tekalifi Milliye Emirleri yayınlanıyor ve 10-15 gün sonra daha ordu toparlanmadan, toparlanmasın diye tekrar saldırıya geçiyorlar. Sakarya Savaşı gerçekleşecek arkadaşlar. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Maalesef Tekalifi Milliye Emirlerinin faydasını Sakarya Savaşı'nda çok fazla göremiyoruz. Çünkü arada çok fazla zaman yok. Yani Kütahya Eskişehir Savaşı'nı kaybettikten sonra toparlanmayalım diye saldırıya geçecekler. Çok kanlı bir savaştır. Sakarya Savaşı çok kanlı bir savaştır. Zannedersem burada vardı bir sayfada. Hani biz bakacağız bütün cepheler içerisinde. Hani Doğu cephesi, Güney cephesi, aynı zamanda Batı cephesindeki bütün savaşlara da baktığımız zaman en fazla kaybın yaşandığı savaştır Sakarya Savaşı. Subaylar Savaşı diye de geçer arkadaşlar. 22 gün 22 gece sürmüş kanlı bir savaş olacak gerçekten Sakarya Savaşı. Burada sayılar var. Yine aynı şekilde baktığımız zaman sayılar olarak da Yunanların üstünlüğü olduğunu göreceğiz. Şimdi Yunanların amacı ne? Arkadaşlar Yunanlar Türklere artık kesin bir darbe indirmek istiyorlar ve bunu yaparken de kimin desteğini alıyorlar? Tabii ki İngiltere'nin desteğini alıyorlar. İngiltere tarafından orduları son model silahlarla ve araç gereçlerle donatılmış vaziyettedir. Düşman Polatlı'ya kadar geldi. Artık top sesleri Ankara'dan duyulur halde. Mustafa Kemal yine tarihe geçecek. Çok önemli bir söz daha söylüyor Sakarya Savaşı sırasında. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı, vatandaşın kanı ile sulanmadıkça düşmana terk olunamaz. Yani herhangi bir bölgenin, herhangi bir sınırın müdafası söz konusu değildir. Bütün vatan son kanımıza kadar korunacaktır, müdafaa edilecektir diyor.
Arkadaşlar Sakarya Savaşı Türklerin çok büyük, Türk ordusunun çok büyük bir zaferidir yine. Sonuçları önemlidir. Aynen 1. İnönü Muharebesi'nde olduğu gibi. Ne olmuş acaba? Arkadaşlar Mustafa Kemal Mareşal rütbesi ve Gazi ünvanını almıştır. Ben şöyle söyleyeyim. Size inşallah inkılap tarihinden çok konumuz kalmadı. Konularımız bittikten sonra bir tekrar dersi inşallah yüz yüze yapma imkanımız olur. Bir tekrar dersi yapacağım. Bu tekrar dersinde özellikle bu cephelerin sonuçları ile ilgili kodlamalar ve tekrarlar yapacağım arkadaşlar. Yani bu Sakarya Savaşı'nda sonuçlarının bir kodlamasını vereceğim inşallah size. Şimdi bakalım Sakarya Savaşı'nın en önemli sonuçlarından bir tanesi Kars Anlaşması'dır. Biraz önce söylemiştik, bir hatırlayalım. Doğu sınırımızı çizen 3 anlaşma olduğundan bahsettik. Gümrü, Moskova ve Kars Anlaşması. Arkadaşlar Kars Anlaşması kimle yapıyoruz? Kars Anlaşması'nı Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan, Sovyetler Birliği'ne bağlı devletlerle yapıyoruz biz bu anlaşmayı. Bununla beraber bilmemiz gereken en önemli şey ne? Doğu sınırımız kesinlik kazanmıştır. Ama şunu söyleyebilir miyiz? Bugünkü doğu sınırımızı çizen anlaşma burada Kars Anlaşması olacak arkadaşlar. İkinci yine Sakarya Savaşı'nın ikinci önemli sonucu ise Ankara Anlaşması olacak. Kimle yaptık acaba Ankara Anlaşması'nı? Bakın altını çizerek söylüyorum, lütfen karıştırmayın. Biz Batı cephesini, Sakarya Savaşı'nı Yunanlılarla yapıyoruz ama Ankara Anlaşması'nı Fransa ile imzalıyoruz. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Batı cephesindeki başarımız Güney cephesinin kapanmasına sebep olacak. Yani Fransa artık işgal ettiği topraklardan çekilmeye başlayacak. TBMM ile Fransa arasında imzalanacak. Ve böylece İtilaf bloku içerisindeki bir devlet Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin varlığını, gücünü kabul etmiş, anlaşma yapmış olacak arkadaşlar. Bu anlaşmayla ilgili şunu bilmemiz lazım. Biz Misak-ı Milli'den ilk tavizi nerede verdik? Biz Misak-ı Milli'den ilk tavizimizi biraz önce söylemiştik. Moskova Anlaşması ile verdik. Batum'u vererek. Burada maalesef Misak-ı Milli'den ikinci taviz verilecek. Nedir bu ikinci taviz? İskenderun Antakya yani Hatay bölgesi özel bir yönetim sistemi oluşturulacak o bölgede <coughs> ve Suriye, Fransız mandasındaki Suriye'ye bırakılacak. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Bizim Misak-ı Milli'den ikinci tavizimiz Hatay olacak. Peki Yeri gelmişken de söyleyelim. Mustafa Kemal'in hayattayken halledildiğini görmediği tek mesele olacak Hatay. 1939'da bizim tekrar sınırlarımıza dahil olacak Hatay. Arkadaşlar Suriye toprakları içerisindeki, biz o topraklardan çekildik. Çekildik ama Suriye toprakları içerisindeki Caber Kalesi. Neden Caber Kalesi çok önemli? Çünkü Caber Kalesi'nde Türkiye Selçuklu Devleti'nin kurucusu Süleyman Şah'ın mezarı vardır. Arkadaşlar o topraklar bize bırakılıyor. Yani Caber Kalesi Suriye topraklarının içerisinde bize ait olan topraklardır. Dolayısıyla buranın korunmasını da Türk ordusuna veriliyor. Çok yakın bir zamana kadar, yani Suriye'de bugünkü bu karışıklıklar çıkana kadar o toprak, yani Caber Kalesi bizim askerlerimiz tarafından korunuyordu. Suriye'deki bu karışıklıklardan sonra Süleyman Şah'ın mezarı ülkemize getirildi. Bunu da aynı zamanda belirtmiş olalım. Ankara Antlaşması'nın bakalım sonuçları nelermiş? Ne oldu? İtilaf blokundan bir devlet bizimle anlaşma yaparak blokta parçalanmalar meydana geldi. İngiltere yalnız kaldı. Göreceğiz bu yalnızlığını. Kendi içerisinde de karışıklıklara sebep olacak. Bakın Batı cephesindeki bir başarı Güney cephesinin kapanmasına sebep olacak ve Türk ordusunun gücü kabul edilecek. Savaş süresi kısalacak bununla beraber.
Renderforest.com.